Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere biliyorsunuz e, C iki altıncı sezon arkadaşlar. E, C iki S altı sezon arkadaşlar biliyorsunuz geldi. Şimdi burada ilk defadır arkadaşlar rütbe kazanarak sizlere dans danslı bir tane set, bir tane de kafalık veriyor. Onu nasıl alabilirsiniz arkadaşlar? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak, videomuza da like atarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya giriyoruz sezona. Şöyle tıklayalım. E, soldaki arkadaşlar ödüllere tıkla diyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas damlası ödülünü al diyor arkadaşlar. Birincisi bu. Bu da kıyafet arkadaşlar. Burada E, elmas olduğu zaman kafanı alıyorsunuz. Taç olduğunuz zaman da burada arkadaşlar setini alıyorsunuz. Çok güzel. Bu tane de kaykayımız var. Bunlar arkadaşlar e, bu da as olduğunuz zaman sizlere veriyor. E, bu sezon hemen verir mi bilmiyorum ama belki de bu sezon verirse e, alırız. E, vermesi de gelen sezon arkadaşlar sizlere bu ödülleri verecek. Ama verecek galiba. Bence verir. Çünkü bundan önceki ödülleri de hemen verdi. Ee, bakalım as oluruz, taç oluruz. Ee, alırsak da videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Evet, birincisi bu arkadaşlar. İkincisi de arkadaşlar e, S iki e, maskesi de geldi arkadaşlar. Şöyle girelim sezona. Ben sezonu açtım. Kayıttı. E, açmayı unutmuşum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sezonu açtım ama neyse, sıkıntı yok. Şöyle buradan giriyoruz. Evet. Burada sandığa tıkladığınız zaman arkadaşlar bende yaklaşık bunların hepsi var. Ama beşinci sezon kıyafeti yok da on ikinci sezon yokmuş. Ama on ikinci sezonun e, öbür setini almıştım. Çünkü biliyorsunuz iki tane set gelmişti o zaman. Şunu almıştım ben. E, bunları da çıkarırsak çok güzel olur. Evet. Herkesin beklediği maske gelmiş arkadaşlar. Şu kaskı çıkarabilir miyiz? Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herkesin beklediği set e, ve maske arkadaşlar gelmiş. Bunlar sezon e, fullledikten sonra buradan çıkarabilirsiniz. Umarım herkese çıkar çünkü insanlar bayağıdır bunu bekliyor. Gerçekten maske efsane bir şey. Ben de belki U C yatırırım bunu çıkarmak için. Maskeyi alırız. Bu seti de alırız. Maskeyi de alırız. Çok güzel olur. Evet. Buradaki e, sezon saçlar da gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ee, sezon dördün saçı da gelmiş. Bende beş var zaten. Ee, bu da dördüncü sezonun saçı. Ee, bu da efsane. Bunu da alabilirim. Evet, videomuz bu kadar galiba. Bakalım başka neler gelmiş. Onun için sizlere hepsini e, anlatmak istiyorum. Bunlar neymiş? Hadi iki tane de set gelmiş. Bir tane de kafalık var. Saç. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım e, videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz kanalımıza abone olarak videomuza da like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.